Bu ne? Hayatım bu diş senin mi?
Yok, benim değil.
Devran. Devran bu diş senin mi? Bu diş kimin? Onur. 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 Bu dişi buldum. Senin mi? Kimsenin değil, senin mi?
Evet.
Senin mi? Devran şeker almaya gitti. Bak yakalayacağım. Bak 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 şimdi. Ya nasıl yakaladım? Nasıl yakaladım? İn bakayım oradan.
Annem izin verdi.
Annen izin verdi mi? Atla bakayım yere. Atla.
Ben ne zaman izin verdim ya?
Anne de izin vermemiş. Sen şeker yalancısı mı oldun? Hı?
Şeker faresi.
Şeker fare. Dur tutayım mı seni? Al ben açtım.
Kim o yine buzdolabını karıştıran? Heh, bu sefer Devran sen misin? Ne arıyorsun? Abur cubur arıyorsun değil mi dolapta? Ama anne abur cuburları sakladı, bulamazsın.
Anne sakladı.
Sakladım çünkü siz hep karıştırıyorsunuz buzdolabını. Devran abur cubur bulamadı.
Anne ile baba Devran'la Onur'a ne aldı? Hop bu senin.
Bu ne?
Aç bakalım. Hop bu da senin.
Afiyet olsun.
Ya hiç teşekkür falan hiçbir şey yok. Teşekkür ederim.
Aç bakalım ağzını, makarna geliyor. Ne demek yemeyeceğim ya? Anneyi niye zorluyorsun yemekte? Açar mısın ağzını? Ya lütfen ama. Aferin benim oğluma. Devran makarna yiyor. Sen şeker mi yiyorsun? Afiyet olsun.
Sen de mi şeker yiyorsun? Senin o yüzünün hali ne? Kim boyadı senin yüzünü?
Abi.
Abi.
Öbürü benim sırtımı boyadı.
O da senin sırtını boyadı. Sizi gidi yaramazlar sizi.
Yakaladım. Kim var yine buzdolabında bakayım bakayım. Onur. Ne aldın bu sefer? Bu sefer ne aldın? Bonibon mu aldın? Hii, bonibonları döktün Onur. Ne yaptın sen? Onur ne yaptın ya? Bütün bonibon.
Onur al bakalım şekerini. Sen şekerini yerken abi de antrenman yapıyor bak. Devran'da şu an top. Hadi bakalım Devran. Koş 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 arkadaşların yanına koş. Babayı bekle oğlum, babayı bekle. Devran'ın yanına gidiyoruz. Devran salonda arkadaşlar. Şimdi salonu hep beraber göreceğiz. Bekle, anne nerede? Bak anne de buradaymış. Salona geldik. İşte Devran orada.
Siz kardeş kardeş sallanıyor musunuz böyle? Bak şimdi sen benim terliğimi alıp kaçıyorsun ya. Şimdi ben seninkini aldım. Ne yapacaksın? Sallanırken beni yakalayamazsın da. Bak. <gasps> Aha da indi. Vallahi indi. Sakın gelme, tamam. Şaka şaka. Al, al.
Çocuklar ne oldu ne oldu? Ya ne oldu? Solcan mı? Ya solcandan ne olur? Ya ne olur bunlar su su. Su içiyor bunlar su. Bak Onur solcana dokunuyor babası gibi. Onur öldürme tamam mı? Aa çocuklar hamur mu oynuyorsunuz?
Evet.
Sizin ağzınızda ne var? Hamur mu yiyorsunuz siz?
Evet.
Hamur mu yiyorsunuz? Bakayım.
Sen?
Şaka yaptık.
Oğlum beni korkuttunuz ya. Ben de hamur yiyorsunuz zannettim. Onur dur Onur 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 kaç. Onur dur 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 dur. Dur Devran Onur. Arkadaşlar anneye şimdi şaka yapacağım bakın. Uzun zamandır yapmıyordum Devran Onur. Bu tuvaletin kapısı da hep açık ha. Bakın şimdi. Devran ne haber, nasılsın? Ne yapıyorsun? Tamam, kolay gelsin.
Onur şu telefonu artık bırakır mısın elinden lütfen? <gasps> Onur ne yaptın? Onur telefonu kırdın. Nereye kaçıyorsun? Telefonu kırdın. Kaçıyor musun? <gasps> Ne diyeceğim ben babaya şimdi? Onur telefonu yere attı, kırdı ya.
Onur hasta hasta balkondan su mu dökeceksin? Sakın su dökme balkondan Onur. Onur sakın dökme Onur dedim. Onur çiçekleri sulayacakmış. Özür dilerim Onur. Ön yargılardan kurtardın beni. Çok teşekkür ederim Onur. Tamam burayı da ısla Onur. Burayı da ısla. Tamam çok güzel olmuş. <gasps> Onur ya. Yine balkondan döktün. Arkadaşlar Onur nereye çıktı? Bakın Onur itfaiyeci oldu. Yangına gidecek. Onur nereye gideceksin sen? İtfaiyeci mi oldun? Yangına mı gidiyorsun? İyi tamam hadi görüşürüz.
Abur cuburlar geldi. Çikolata.
Hayır.
Hayır mı? Pamuk şeker.
Hayır.
Peki patlamış mısır?
Hayır. Hayır.
Cips.
Hayır.
Peki bebeto?
Hayır. Hayır.
Bu da mı hayır?
Hayır. Hayır.
Çikolata.
Hayır.
O zaman karpuzlu sakız.
Hayır.
Niye?
Hayır. Hayır.
Abur cubura hayır mı? O zaman hepsi benim.
Hayır.